Ekonomik kriz vatandaşları dar boğaza soktukça vatandaş da kredi kartına sarılıyor. O kadar ki artık yumurtada bile kredi kartı dönemi başladı. En temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz hale gelen milyonlarca vatandaş artık yumurtayı dahi kredi kartıyla alır hale geldi. Şubat 2018'de tanesi 25 kuruş, 30'lu kolisi 7,5 TL'den satılan yumurtanın Şubat 2024 itibariyle tanesi 5 TL'ye yükseldi. Pazarcılar tezgahlarına kredi kartıyla yumurta satılır yazısı asmaya başladı. Kredi kartına olan talebin bu kadar artmasıyla beraber bazı önlemlerin alınması da gündemde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın kredi kartlarına yönelik düzenleme sinyali vermesinin ardından alınacak tedbirler konuşulmaya başlandı. Buna göre kredi kartlarına taksit uygulaması kaldırılabilir, asgari ödeme tutarları artırılabilir. Caydırıcı olması için kredi kartı faiz oranları artırılabilir. Birden fazla kredi kartı olanlara toplamda maaşlarının 4 katı limit verildiği için bazı kartların kapatılması ya da limitin bölüştürülmesi istenebilir. Öte yandan artık kiloyla alışveriş yapma dönemi de neredeyse sona erdi. Gramla alışveriş dönemi başladı.
Vallahi bakıp almıyoruz hiçbir şey. O kadar.
Ya şimdi sabah bakıyoruz. Ondan sonra ya hanımla çıkalım diyorum, alalım diyor. Aa, biz gene değişmiş yani. Hakikaten yetişemiyoruz. Zaten 100 gram, 150 gram öyle alıyoruz.
Türkiye genelindeki birçok markette etiketlerde 1 kilo değil 100 gram için fiyatlar yazılmaya başlandı.
Ve Aleyna Onbaşı'ya bağlanıyoruz. Sizler de hazırsanız şöyle bir televizyonun sesini bir açın. Sabır sabır çeke çeke bir izleyeceğiz. Çünkü fiyatların durumuna bakacağız biraz da. Peynir, tereyağı, zeytin, pastırma, sucuktu, kaşardı, salamdı. Bir de tereyağı dedim mi, saydım mı? Neyse, ya da söylemeyi unuttuğum birçok şey. Yemiyorum, ondan unutmuşumdur. Her neyse, Aleyna Onbaşı bizlere fiyatları aktaracak. Aleyna, kolaylıklar diliyorum. Her zaman olduğu gibi sağdasın, sağdan aktar bizlere.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum ve iyi haftalar diliyorum. Ancak maalesef çok güzel bir haberle karşınızda değiliz. Yine geçim derdi diyeceğiz. Az önce senin de belirtmiş olduğun gibi vatandaşa sürekli sabır deniliyor. Ancak gördüğümüz şu ki kimse de sabredecek güç kalmadı. Öyle ki artık alım gücü dar boğaz o kadar arttı ki, alım gücü o kadar düştü ki vatandaşlar gerçekten Çareyi mecburen kredi kartında buldu. En ufak ihtiyaç kalemini dahi kredi kartıyla alıyorlar. Taksit taksit ödemek durumunda kalıyorlar. Biz de bugün bunun için geldik. Kapalı çarşıya geldik. Bir peynirci esnafına uğradık. Yanımızda Erdal Bey var. Kendisiyle son durumu konuşacağız. Müşterilerin taleplerini konuşacağız. Erdal Bey, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Öncelikle şunu soralım. İnsanlar sizden peyniri, özellikle peynir satıyorsunuz. İçeride başka ürünler de var. Kredi kartını mı tercih ediyorlar yoksa peşin parayı verip alıyorlar mı?
%90 kredi kartına döndü insanlarımız. Nakiti elinde, cebinde nakit para varsa da ödemeyi yapmıyor. Hep kredi kartına döndü bizim sektörümüzde de. Aynı böyle mağazalardan alışveriş yaparsınız gibi kredi kartı taksitlendirme yaparlar ya. Bizim sistem o şekilde döndü. Nakiti varsa da ödemiyor, hep kredi kartına döndü. Kredi kartına bayağı bir yüklenme oldu bu son bir yıldır veya bir 15-14 aylar arasına baktığın zaman o şekilde dönmeye başladı insanlar. Dönemiyor yani, nakitten dönemiyor.
Eskiden nasıldı peki birkaç yıl önce?
Birkaç yıl önce de iki sene öncesini mesela hep nakit vardı. Yani kredi kartında çok böyle limitler yoktu mesela. Herkes nakit ödüyordu, nakit ödeme yapıyordu. Şimdi kredi kartına döndürdüler. Dönemiyor insanlar.
Peki nakit alanların yabancı mı bunlar, Türk mü, bir oran söyleyebilir misiniz kafanızdan?
Ya gelen de nakit aldığı zaman Türkler alır. Yabancılar zaten kredi kartını verir ya da dövizini bozdurmuş, o zaman nakite çevirir. Yani onu fazla şey yapamazsınız. Biz de yapamayız. Ama gelen de ağırlıklı Türklerdir.
Peki sizden en çok ne almayı tercih ediyorlar ve gram mı alıyorlar yoksa eskisi gibi 1 kilo 2 kilo şeklinde mi oluyor siparişleri?
Şimdi geçen sene bir önceye baktığı zaman eski kaşarlar biz mesela 1,5 kilo 1,5 kilo böyle satıyordum müşterilerime. Bu 1 kilo 200 gram geldi. En küçüğü böyleydi. Daha çok alıyorlardı. Şimdi yarım kilo aldılar. Yani 1,5 kilo kaşarına yarım kilo alıyorlar. Haftalık alıp tüketip bir daha gelip bir daha alıyorlar. Çünkü dönemiyor insanlar. Pahalılık var. Hayatta bir İstanbul piyasası da bir pahalılık var. Yani gıda da olsun, üstten elbiseden herhangi başka bir ürünlere baktığında bir pahalılık var. İnsanlar aldığı maaşla evini çeviremiyor. Oradan fiyatta kaynaklanıyor. Fiyatlar yüksek olunca zaman biraz da işler düşük. Normalde Ramazan'a bir ay kala biz Eminönü bölgesi olarak, peynirci olarak bir ay önce kala stoklar yapmaya başlıyorduk. Alışverişler başlıyordu. Şimdi Ramazan'a 20 gün kaldı, 15 gün kaldı. Hiçbir şey yok. Oturuyoruz, bekliyoruz, iş yok yani.
Peki siz bir alıcı olarak iş dışında kendi günlük hayatınızda kredi kartı mı kullanıyorsunuz, peşin mi almayı tercih ediyorsunuz?
Ben kredi kartı kullanmaya başladım. Çünkü aylık sisteme döndüğüm için bir aya geri gitmeye başlıyorum. Mesela kesim günü bugün varsa bugün stoklarımı alıyorum. 45 gün sonra ödemeye başlıyorum. Oradan kaynaklanıyor. Bütün millet o şekilde dönmeye başladı. Türkiye'de yaşayan, böyle bizi gibi çalışan ya da işverenler de içinde geçerlidir. Ablama diyeyim şey, hep böyle kredi kartına alışveriş ediyorlar. Nakiti varsa da harcama yapmak insanlar, yarın ne olacağı belli değil diyor.
Peki son olarak bir genel fiyatları alalım mı? Ne kadara satılıyor sizde?
Çeçil var mesela, bu çeçilimiz 260'tı, 310 lira oldu. Bu sütlere zam geldi, ihalelere. Eski kaşar kilosu 250 280 oldu. Bir 20-30 liralara bir ara zamı geldi, o da sütlere zam geldi diye geldi. Ama gelen de baktığımızda biz yine toplam fiyatına devam ediyoruz. Piyasada bunların biraz daha fazlaları var. Mesela 100 lira, 50'şer, 70'er lirada daha pahalılık var piyasada. Biz toptan fiyatı olduğumuz için biraz daha bizde %20, %30 daha düşüktür.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, Kapalı Çarşı'da bir peynirci esnafının yanındaydık. Kendisi bize durumu gayet net bir şekilde özetledi ve örnekler üzerinden anlattı. Önceki yıllarda vatandaş ne kadar kaşar peynir alabiliyordu? Şimdi ne kadar alıyor, kaça alıyor ve gramajı ne kadar düştü? Bunları uygulamalı ellerinde örnekle bize anlattı. Tabii vatandaşın geliri düştükçe, maaşı düştükçe her ne kadar zam yapılsa da alım gücü düşüyor. Sofrasını eskisi gibi donatamıyor veya eskisi gibi kiloyla peşin bir şekilde alışveriş yapamıyor. Çareyi de kredi kartında buluyor maalesef de. Tabii ki kredi kartı kullanımı da bir o kadar borç demek ve bir o kadar başka sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Ancak vatandaşın kendi çözümü, kendi bulduğu çıkış yolu kredi kartı kullanımı oldu ve bunu en ufak bir şeyde, peynirde, zeytinde, yumurtada dahi artık görmekteyiz. Kapalı Çarşı'dan durum bu şekilde, sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.